Evet, yirmi altı Ekim Çarşamba iki bin yirmi iki Karl Oscar Isaac'ken yani Karl Oscar versus Oscar <laughs> adlı bu videoyu yapıyorum. The One Above All olduğum o aralar ki yani yirmi yirmi beş yıl boyunca The One Above All çocuğu oldum yani. The One Above All organı yedim ve kendim çocuğum falan anladım şey olarak. yirmi yirmi beş yıl boyunca şimdi bu Ee, ne kadar işte bu yarıyı biraz geçmişti yani, hani yirmi beşin yarısı kaç, on iki mi, on üç, on dört, on beşinci yılında, yılımda falan falan ee, karşıma Oscar Isaac çıkıyor. <laughs> Herif bana benziyor. Amına koyayım diyorum. Yani şimdi burada şöyle olmuş. Yani beni klonlamışlar. Yani burada edindiğim bilgileri doğrultusunda ölçek beni klonlamış ama gidip alanlarda klonlamış. Yani bu karşıma çıkan bana benzeyen Oscar Isaac The One Above All'dı. Anladın mı? Hatta sadece The One Above All'dı. İlk, şimdi birkaç kere çıkacaklar. <laughs> Tamam. Bana benzeyecekler. Sanırım burada bilmiyorum. Ölçek falan gözdağı veriyor sanırım. Anladın mı? Tabi muhtemelen kahverengi avatar bu ölçeklerin hafızalarını silmiş ve benim ne kadar tehlikeli ve e, ezici bir, <laughs> bir varlık olduğumu unutturmuş ölçeklere. Ölçekleri bana artistik yapmaya başlayacak sanırım orada birazcık, anladın mı? Yani ki bu yani yani bu ölçeklerin hafızasını silebilir mi kahverengi avatar? İşte silebilir, özellikle bunları gel sana, yu-, sana yuva vereceğim diye kandırıyor. Ölçeklerde gerçekten bana yuva mı vereceksin diyor. <laughs> Gel gel vereceğim. <laughs> Sonra bunu öyle hafızanı sikip aşağı koyuyor bu ölçekleri, anladın mı? Bu ölçeklere sap sap dolaşıyor sonra geride kalıyor evrende, anladın mı? Ee, öyle söyleyeyim, oralarda öyle şeyler de var. Ee, neyse açıkçası ben takılıyordum orada on üç on dört yıl mı ne? Ee, bana benzeyen biri çıktı karşıma, anladın mı? Orada The One Above All çocuğu değildi, direkt The One Above All'dı ama birebir tıpatıp bana benziyor yani, anladın mı? Ee, şimdi ben bunun, e, işte ben bunun sanırım biraz hafızasını yokladım. Yani geçmiş görülerini falan elde edip işte sanırım oradan yani ölçeğim bir ölçek projesi oldu bunun, anladın mı? Hatta yine o hafızasına geçmişinde bana mesajlar falan vardı, anladın mı? Artık mesajlar neydi oraya bir şey falan diyemeyeceğim, anladın mı? Öyle karşıma çıktı bana mal mal bakıyor. <laughs> Göz göze geldik, ben ona bakıyorum. Ben şimdi ben yoklamak için baktım. Anladın mı? İşim bitince falan falan o hala bana bakıyor falan falan. Şimdi tabii ben orada ilk başta aslında öldürmeyecektim onu. Anladın mı? <laughs> Sonra sanırım ben orada ışınlanarak uzaklaşıyorum falan falan. Anladın mı? Şimdi bu ne The One Above All'ıydı? Pardon, e, doğal The One Above All'dı.
Ee, bilmiyorum, bu bir The One Above aldı. Aile bunda da yani bundakisi ışınlanmaktan ziyade bu, bu ışınlanma bu boyuta geçiyor. Boyuttan e, konum değişikliği yapıyor. Bununki transfer mi oluyor, anladın mı? Ben ışınlandım, bir müddet sonra bir baktım bu da transfer oldu yanıma ama hani doğal The One Above ya boyuta geçti. Boyuttan hop konum değiştirdi, anladın mı? Şimdi burada ışınlanma kendi içine kategorize olarak ayrılıyor, ayrılıyor yani, anladın mı yani? Yani bir sürü ışınlanma şey, çeşitleri var yani, anladın mı? Yani hep ışınlanma gibi görünebilir ama işleyiş babında hepsi aynı değil yani, anladın mı? Neyse dedim, ne takip ediyorsun? Siktir gitsene dedim. <laughs> Kayıp. Benim ışınlandığım yere ışınlandı ki geç ışınlandı. Ben daha hızlıyım bundan, anladın mı? Bu doğal The One Above yani, anladın mı? Hani ilk başta öldürmek istemedim yani. Şimdi ne yapacağım düşüneceğim yani. Bir de bazı görülerini elde ettim. Bazı istihbaratlar elde ettim. Onları da bir e, masaya yatıracaktım, anladın mı? Hemen yanıma ışınlandı. Dedim gitsene oğlum, ne ışınlanıyor lan yanıma dedim. Anladın mı? Hmm, e, bir, yani ne dedi orada? Bir şey dedi. <laughs> Yani burası senin evin mi dedim. Dedi. Evet dedim. Artık bura benim evim dedi. Anladın mı? Ee, <laughs> dedim. Ee, dayak attım. Anladın mı? Ee, sonra bir yerden sonra biraz ağlamaya başladı. Niye boyuta geçemiyorum falan falan diye. Anladın mı? Öyle ağlattım yani kendisini. Doğal The One oldu. Dur neyse. Yani öyle ben ağlattım, hani engelliyorum boyuta geçmesinde. Öyle dövüyorum. E, bir yerden sonra da ağlamaya başlayacaktı. Anladın mı yani? Hani ağlamadan kastım da hani surat ifadesi, anladın mı? Hani şimdi çünkü e, bazı doğal Dıvanevaların gözyaşları mı akmıyordu ya da anladın mı? Ama hepsi içinde geçer diye birilerinin akıyordu sanırım bu, anladın mı? Bir, akmayanlar da vardı. Akanları da var. Bu akan sanırım ama bilmiyorum, hani suratı ağlamaklı oldu diyeyim, anladın mı? Öyle bıraktım, hop kayboldu gitti, anladın mı? Ben de bundan elde ettiğim geçmiş ve ölçek, şimdi bunu proje bu yani, anladın mı? Hani gidip alanda beni kullanmış ölçeğin biri, anladın mı? Şimdi böyle masaya yatırdım. Sanırım benim orşum or B M M vardı. Bunun, bunun olayı da B M M ile masaya yatıracaktım. Yani neyse orada yani Pentagon'la mı masaya yatıracaktım? Neyse masaya yatırdım yani, anladım durumu. Tekrar bir analiz ediyorum, anladın mı? Şimdi filan falan. Sonra telefonum çalıyor. <laughs> Evet diyorum. Sen ne yapıyorsun diyor, diyorlar bana. İlkten birinin diyorum hiç oturuyorum evde falan falan. <laughs> Donunu yani çırılçıplak dans ediyorsun. Pantolonunu böyle elinde sallıyorsun. Çıplak çıplak dans ediyorsun falan diyor şu anda diyor. Seni seyrediyorum diyor. <laughs> Ne diyor?
Ben ne diyorum diyorum. Bir gittim, bir ışınlandım, bir baktım bu benim taklitçi. Yani altı çıplak, pantolonu da eline almış böyle sallıyor. Götünde böyle böyle kıvırtıyor yani. Dur göstereyim yani. Böyle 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 kıvırtıyor amına koyayım. Amına koydum klon dedim. Yani çektim aldım canını yani. Anladın mı? Bu ilk karşılaştığım ben iki The One All, doğal The One All versiyonumdu. Anladın mı? Orada hallettim. <laughs> Karizmamı çizdim pede. <laughs> Atmıyorum, ciddiyim. Şimdi sonra aradan zaman geçecek. Ölçeğin biri gelecek. Diyor sana yani yıl mı geçecek? Yani yıl geçiyor sanırım. Onu ölçeğin biriyle konuşuyoruz bu olaydan sonra. Diyor ölçek sana çok iyi para veriyorlar diyor. Ne demek diyorum diyor. Diyor seni klonladık diyor. Ee, böyle prenses, kra- kraliçeler falan falan. Bir sürü prenses kraliçe var. <laughs> Hepsiyle evlisin <laughs> diyor. Ve e, anladım diyor. Seni işe almak için falan falan. Aa, siktir diyorum. Sen ne diyorsun falan falan yapıyorum ölçüye. Anladın mı? <laughs> Yani şimdi dünyada beni, beni klonlamışlar. E, dedim hatta onlar da mı doğal The One All? Doğal The One All falan yapıyor ölçek. Diyor bu kraliçeler diyor senin yani gelip seni istediklerini falan şey yapıyor. Hani sen bu ölçek karşılan cin, ben cinim, dile benden ne dilersen diye çıkmış bu kraliçenin karşılarına. Ben de Oscar Isaac'te evli olmak, eşi olun falan diliyorlar bu prensesler ve kraliçeler, anladın mı? Bu sam şeylerde e, benim klonu bunlara kaktırmış, anladın mı? Benim klon kraliçe ve prensesleri sikiyormuş. <laughs> Klonlar. Birkaç tane klonum varmış. Şimdi bunu ben ölçekten öğrendim, anladın mı? Şimdi inanmıyorum inanmıyorum dedim ben buna. Bununla gittik bir yere ışınlandık. Benim bir yere ışınlıyor bu, anladın mı? Orada gerçekten de e, ben vardım. Doğal Divana ve o versiyon ve işte Prenses Kraliçe, hatta burası biraz e, kaleli maliyeli bir yer. Yani eski tarz bir yerde, anladın mı? Hani öyle bir <laughs> dünya gereğini. Daha sonra başka bir yere ışınlandık. Yine orada benim klonum var, anladın mı? Hatta küme dışına gidiyoruz sanırım. Küme içi değil. Bunların neredeyse hepsi küme dışındaydı. Anda altın çizeyim. Anladın mı? Sonra <clears throat> yine bir yer daha ışınlandı beni. Anladın mı? Orada da yine benim doğal divana öv varsın. Yine bir kraliçe, prensesi falan şey, şey tamam mı? Sonra geri geldik falan falan. Yani tabii ben de biraz e, sinirli ve kızgınım tabii yani. Bu tarz şeyler pek hoşuma gitmiyor. Anladın mı? Dedim bu tarz şeyler pek hoşuma gitmez benim dedim yani öyle şeyler neden, anladın mı ya? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Yani cinsten cinsten ölçeksin dedim. Cins misin ki cins cins hareketler yapıyorsun dedim. Anladın mı? Dedi yarram ne yapsaydım ya, seni direkt seni oralara satsaydım daha mı iyi diyorum. İşte klonunu sattık, daha ne istiyorsun falan falan bir şeyler diyor. <laughs> Tabi bu yuva mıydı, ele geçirilmiş bir ölçek miydi, oraya da bir şey diyemeyeceğim. Anladın mı? Bir de şey dedi yani, bir de dedi bana bu, sen, şimdi sen dedi normal evrenlerdeki değilini gördün dedi. Bir dedi her, neredeyse her alanda dedi senin klonun var dedi. Anladın mı? Orada da bir sürü sen varsın dedi bana, anladın mı?
Dedim sen mi yaptın dedim yani bu klonlama ben yaptım falan, kim yapacak falan bir şeyler diyor, anladın mı? Ee, tabii anladın mı yani. <laughs> Şimdi tabii e, bu anladın mı yani? Yani sonra bilmiyorum yani sonra e, birileri bunun peşine düşmüştü. E, Jinx mi peşine düşmüştü bunun, anladın mı? E, sonra bu başka birini daha mı ne klonlamış sanırım, anladın mı? E, Birileri bunun peşine girdi. Bir ara gelmişti. Ekiple falan geldi sanırım. Yani ya da bir yerde kavga olacaktı. Haberim oldu. Ben de kavganın oraya ışınlandım. Anladın mı? Bunu harcayacaklardı. <laughs> Bu ben yapmadım. üç kişiyiz, dört kişiyiz. Biz falan falan yaptık falan diyor. Diğer ölçekler yok, biz yoktu falan falan. Yani bir yerde bunları paketlediler <laughs> yani. Ama o da sonraki zamanlarda olacak. Anladın mı? En nihayetinde anlatabiliyorum yani kuyruğu sıkışınca üç dört kişilik falan demeye başladı yani pezevenk, anladın mı? Vesaire. Anladın mı? Ee, yani Oscar Isaac versus Oscar Isaac böyle oldu. Yok, Amerika'da karşıma çıkan Oscar Isaac doğal The One All olarak klonumdu yani. Anladın mı? Ama o yani ben onu sal- orada gidince şey yapınca onu orada direkt öldürdüm yani, anladım yani. Ama alanlarda da bir sürü Oscar Isaac mi ne varmış yani her alan. Şimdi ben saydım bir sürü alan. Ne dedim? Makro mikro alan dedim. Bronz delik dedim. Patı alan dedim. Yönmeci alan dedim. Daha var yani anladın mı bu alanlarda. Şimdi buralarda hep varmış ben benim benzerim Oscar Isaac benzeri. Anladım. Hatta doğal The Wannabe versiyonlarım. Anladın mı? Bunu ölçek yapmış. Hani bunu bu doğal The Wannabe'lar bu klonlama işlemini yapamaz mı? Ölçek mi gerekiyor? Yani yani e, ya oraya da bir şey diyemeyeceğim yani. Yani klonlamasına onlar da klonlar tabii ama anladım yani. Amına kodumun milletin işine gece gece pat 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 yukarıdan orospu çocukları. Siktiğim işi. İşte ben bunlar işte o, o havuz vardı, anladın mı? Şimdi bunlar buradaydı. Öyle ses yapıyorlardı. Bunları bir ışınlıyordum. Kaynar havuzun içine bir atıyordum. Çok çirkin bir şeye dönüşüyorlardı, anladın mı? Ee, sonra geri yerlerine ışınlıyordum. Öyle çirkin yanmış suratlılar var ya böyle kaynar suda en bolundan, anladın mı? İşte onu da Oscar Isaac'ken ben yapmıştım yani. Çünkü bayağı bir yani binlercesini falan kaynar e, havuzda yaktım yani. Bura, burada <laughs> sadece sadece e, Marmara bölgesinde binlerce yani, anladın mı? Diğer şeylerden de aldım yani. Las Vegas'tan da çok yaktığım oldu mesela ama anlatabiliyor muyum? Kaynar havuzda. İşte öyle şey yapınca işte ölçeklerde herhalde o yüzden kaynar benim <laughs> istiyorum. Ama bu işler böyle yani. Ben bunları yıllarca işkence ve tecavüz ederek e, adamım yapıp terbiye edip hidayete getirip bir ülke veya bir imparatorluk kurarım. Hani eşeğe kadar ölçek olup da bunu e, anlamak gerekiyor. Yani bunu Rihanna bile anladı yani. <laughs> Rihanna anlıyordu, koskoca ölçek mi anlayamayacak yani, öyle ölçek mi olur yani, anladın mı yani?
Bunlar öyle sikmeden bunlar efendim e, terbiyeli olur mular yani dedik yapar mılar? Sikeceksin. Sonra askeri bir de alacaklar. Yani bir boka cesaret edemeyecek yani. Anladın yani. Gerçekler böyle yani açıkçası anlatabiliyorum yani. Yani lay lay lam yok bir durum yok. Yani adam yani ben <laughs> yani adam yani ben e, onun bunu icabına bakarak e, bir e, ülke bir imparator bir krallık kuruyorum yani anladın mı yani? Bilerek olmuyor bu işler. Yani dedim sırf Marmara'dan yani ta Marmara burada da bunlar binlerce adam gelip yaktım havuza. Las Vegas'ta tonla var. <clears throat> Başka gezegenlerdekileri de şey. <laughs> Niye başka gezegene şey yaptın? Yani bilmiyorum, orada başka gezegenden de havuza, benim havuza ışınlayıp kaynar havuza orada yaktımları. Sonra herifler sen kimsin ben misin <laughs> Lan diyor biz başka gezegende işin var, biz burayı hiç gelmedik niye bizi yakıyorsun falan falan bir şey diyorlar. Canım istedi yakıyorum onları. Sen de <laughs> keyfim kahyası mısın orospu çocuğu? Anladın mı? Neyse ne diyordum? Ee, işte Oscar versus Oscar böyle. Anladın mı? İlk karşıma çıkan doğal Divan Heval versiyonumu öyle hallederken sonra bir, bir yerden bir yıl falan geçmiş. Ölçeğin biri gelip senden çok var falan falan seni satıyor falan bir şeyler diyor. Sonra gidiyorum bakıyorum benden varmış. Bir ardından diyor ki senden bir de diyor asıl <laughs> senin senden diyor klonlarından diyor. Şeyde var diyor. Alanlarda bir sürü var. Her alanda neredeyse senden bir sürü var falan bir şeyler diyor. Sonra birileri yani yine birkaç yılda geçiyor. Sonra bu çünkü başka birilerini daha klonlamış, anladın mı? Öyle peşlerine düştü bunların. Sonra bir ekip dikmek bir şeyler diyor. Ben de savaşı seyretmek için orada. <laughs> Ee, o şekilde yani. Şimdi sen alanlara gidip kendi e, Oscar'ları öldürdün mü? Anladın mı? Yani aslında ben bu işi biraz avantajı çevirme taraftarındaydım. O alanlara gidip bu Oscar'ları örgütleyip o alanlarda hakimiyet kurma kafası daha ağırlıklıydı <laughs> bende. Şimdi bu alanlara gittim tabii. Anladınız mı? Yani ki benim Oscar, benim bana benzeyen şeyler de çıktı. Ki bunlar Doğan'a oldu ya, ben gidebilirim ama onlar gelemedi. Anladın mı? Onu da o şey söyleyeyim. Ben orada bunları örgütleyip, anladın mı? Orada bir hakimiyet kurma, kurdurma şeyindeydim ki, anladın mı? Biraz o kafa ağırlık daha çok o alan kısmında öyle bir kafa vardı ama anladın mı? Yani bu evrendekiler de zaten küme dışındaydılar ağırlıklı, anladın mı? Vesaire neyse öyle eşime ve yoluma e, bakmaya şey ettim sonrasında ama öyle yani. İşte e, Karl Oscar versus Oscar e, savaşında durum böyle idi, anladın mı? Ee, ama hani şimdi ben birkaç alana gidip birkaç alanda farklı Oscar Isaac e, Doğal Divan e, bol versiyonu şey yaptım yani. Öyle daha çok örgütleme kafasına şey yapsam da belki birkaçını harcamış da olabilirim yani. Ama o şehirliyim oralar. Öyle çok da uğraşıp şey etmedim.
Ee, yani iyi açıdan bakacak olursak e, The One All çocuğu değiller yani. Şimdi orada hani yerime geçebilecek kabiliyetleri yoktu ondan kaynaklı o ara, anladın mı? Ama riskliydi. Burada Aliner'den bir tehdit gibi bir durumda söz konusu bu ölçekler tarafından, anladın mı? O yüzden hani bu ölçek durul, dürüldü. Sonra kozalak olarak doğdu. Sonra senin eline mi düştü bebekken? <laughs> Ve bebekken sen onu suratına tokatlar mı attın, anladın mı? Ee, üzerinde sigaralar mı söndürdün gibi şeyler dinleyebilir. Oralara bir şey diyemeyeceğim. <laughs> Ama e, beterin beteri var ya da şartlara göre özellikle belki benden daha beter birinin eline düşmüş olabilir. <laughs> Anlatabiliyor muyum? E, yani vesaire bilmiyorum. Ben öyle bunu harcamak için saldırıyı ben orada bu orada savaşa seyretmek için gittim yani. Gördüm yani bunu öyle bir şeyler diyordu hani dört kişiyiz falan falan tek değildik falan öyle çoğalttık falan an bunu öyle peşine düştüler yani bunun. Sonraki yıllar daha hala devam ediyor. Öyle ışınlandım savaş yani buna S P B savaşını seyrettim yani, anladın mı orada? Orayı da öyle şeyle söyleyeyim. E, durumlar biraz böyle açıkçası, anladın mı? E, ilk e, yani e, vesaire. Ki ben hani pek de doğal The One Above All seven bir taraftar da değilim yani. Şimdi ben kahverengi avatarken dediğim gibi yani aslında bu alanlara fizik yapısını değiştirmek ve yani tamamına işkence etmek çok kolay yani. Genelde ben kapatıyorum o alanları. Bunlar burada kozalak olarak doğup sürünüyorlar, anladın mı? Onu da o şekilde söyleyeyim yani. Anladın mı? Yani, yani yüksek olasılıkla tercih ettiğim yönetim biçimi olarak ben diyeyim, anladın mı? Ee, yani çünkü hani nereden tutsan eline kalıyor gibi durum söz konusu bunlarla ilgili, anladın mı? E yani şimdi detaylar var tabii ama hani şey olarak biraz böyle. Orada yani karken böyle oldu orada olay. Öyle değil, ben çok da kasmadım. Yani öyle gittim alana birkaçıyla konuştum. Bakayım nasıl falan. Yani ben benziyorlar, anladın mı falan falan. Öyle belki birkaçında şey yaptım. Yani sayılar bayağı vardı benden yani alandan. <laughs> Yani birkaçı diyorum ama hani yani ne, ne kadardı? Yani bilmiyorum, şimdi diğer alanlardan da bahsedeyim. Şimdi ne gittim? Yani yüzlerce vardı benden, anladın mı? Öyle söyleyeyim. Ee, Oscar Isaac görünümünde yani bana benzeyen, anladın mı? Ee, ya bir de şu normal evrenlerdeki böyle bir şey, şöyle şeyler var. Bu doğal The One Vallar e, benden iPhone alıp ya da iPhone bir şey alıp, anladım şimdi iPhone'larda bir sürü ben varım. Şimdi bu gidiyorlar normal e, kale yönetimiyle ya başka bir gezegende işte orada şey var. İşte oranın kraliçe prenseslerine iPhone hediye ediyorlar falan falan. Bu kraliçeler de iPhone'larda beni görüyor. Şimdi iPhone'lar bir sürü ben varım. <laughs> Ve yani oyunlarda, reklamlarda ben çıkıyorum. Ee, orada <laughs> yani iPhone olan bana tapar gibi bir şey durum söz konusu, anladınız mı yani? <laughs> iPhone'un hangi tuşa bassanız benim resmim çıkıyor. Yani, e, bir yerde onu icat eden ben diye hep ben öyle yazıyor. Anladın mı? <laughs> Şimdi bu tabii bu doğal The One Ebol'lar bu yaptı. Yani biraz piç ve puşça da gibi anladım. Onu da alışık ama e, açıkçası biraz da öyle. Şimdi bu prenses kraliçelerde kim bu adam kim o ama biz ben onunla evlenmeyi onu tanışmayı istiyorum falan falan diye yalvarıyorlar falan falan. Anladın mı? <laughs> İşte ölçeklerde öyle beni klonlamış yaptı. Yani şimdi bir yere kadar iyi tabii. Yani bir bunu olayın tabii biraz yani ben tabii ben daha sertçiyim. Sen yani o senin orospusun yani her orospunun her istediği olur mu amına koyayım kafasındayım. O yüzden hani bir bakıma da çok mantıksızlık ölçeklerin böyle bir şey yapması, anladın mı yani? Hani anladım yani. Yani orada kraliçe olmuşsun bir de onu istiyorsun bunu istiyorsun. Yani bir koyarım adama, anladın mı? Yani ben çok kötü bir S P B'yim. <laughs> Yani anladın mı yani? Yani öyle söyleyeyim ama neyse bilmiyorum yani kişiden, şeyden işte S P'den S P değişir yani tabii ama neyse yani o yani anladın mı yani hani ben klonlandığımda zaten o şeydi yani. Öyle dedim ben sonrasında da kasmadım yani risk demedim zaten işte evrenlerde küme dışında alanlarda var ama onlar zaten oraya alanlara şimdi uzay gemi kim tabii ben uzay gemisiyle geçilebilir e, şeklinde şey dedim alanlara ama e, tabii ben onda o ara ne var? <laughs> Yani taşlı maşlı taşlı uzay gemileriyle mi denilir yani anladım yani. Ve sen ne sorulara girmeyeyim hani. Anladın mı? <clears throat> Yani normal uzay gemisiyle şimdi yıldız evrenlere yıldız geçit sayesinde gidiliyor. Yani taşlı uzay gemileriyle alanlara gitmek e, mümkün şeklinde diyeyim. E, yani avatarlar gidiyor. Belki avatarlar götürebilir. Ama avatar ve gezegenleri bir şekilde bir şekilde ayarlanabilir. Ama anladın mı? Ya lanet soba ya. Çatır çatır çatlatıyor amına koyayım ya. Ya bunların dördü dökü ürünü mürünü her şey bozuk amına siktiklerimin şeyleri ya. Ya şöyle bir teori vardır. Ee, spin atan gezegenin yıldızın yörüngesi spin atan gezegenin yörüngesinde belli bir hızla spin atılırken uzay gemisi zaman dilimi atlarsa alana geçiş yapılabilir alanlara. Anladın mı? Yani gezegen yıldızın yörüngesine spin atacak. Uzay gemisi de gezegenin yörüngesine olacak. Ee, burada belli bir hız ve belli bir iki şart daha var. İşte o aşamada hop uzay gemisi zaman dilimi ki normalde yıldız bir uzay gemisi yıldızın yörüngesine yaklaşıp orada zaman dilimi atlarsa farklı bir evrene gidiyor demiştim. Anladın mı? Şimdi ama bu şekilde uzay gemisi şey yaparsa o zaman alanları geçebiliyor uzay gemisi. İşte taşsız olarak da aslında e, alanlara geçmek mümkün ama burada işte gezegeni zaten evirmek çevirmek gerekiyor hani anladın mı? Gezegene şekil vereceğine güçlü uzay gemileri yine gerekiyor. O gerekiyor, bu gerekiyor. Yapılabilir yani anladın mı? E, böyle bir teori var. Bu e, evet tutan bir teori yani. <laughs> Anladın mı yani? Alanlara uzay sadece uzay gemisiyle böyle geçilebilir. Anladın mı? O şekilde söyleyeyim orayı da.
Ee, ekstra ekleyeceğim bir şey yok. Ee, Oscar versus Oscar biraz böyle yani.